Arkadaşlar, yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Bugün günlerden olay günü arkadaşlar. Bugün bu yayında olay var. Önce bir şeyi görelim. Bu arada Berk Dayanç yaklaşık 22 dakikadır sadece Cimri ATX yazıyor. Arkadaşlar, Cimri olan ben değilim, Barış. Evet, yayınımız başladı. Çok ilginç bildirim geldi. İlk defa bildirim geldi bana. Aa, Cimri ATX yazmışlar. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Vallahi hiç yakıştıramadım. Şöyle bir ekranı önüme alayım da şu güzel yazılarınızı okuyayım. Şimdi arkadaşlar 40.000 TL nakit para ödüllü bir turnuvadan bahsedeceğim birazdan. Birazdan 40.000 TL nakit para ödüllü bir yayından bahsedeceğim. Barış artık cömert mi? Ya bırakın ya. Barış artık cömertse eğer arkadaşlar başımız sağ olsun. Barış'ın cebindeki akrebi kaybettik. Kaç lira vereceksin? Arkadaşlar Vodafone küçük kasa ve büyük kasa vereceğim. Küçük kasa 250 kişiye, büyük kasa 250 kişiye. Vodafone'a da buradan teşekkür ediyoruz. Vodafone FreeZone sponsorluğunda yaptığınız bu kampanyada hediyeleriniz Vodafone'dan geliyor arkadaşlar. Zaten turnuvamızın da sponsoru Vodafone FreeZone. Şimdi birazdan Vodafone Free Zone'dan da size böyle böyle baya baya bahsedeceğim. Ama önce bir toparlanalım. Ben o sırada ne yapacağım? Instagram'da yayın açacağım. Instagram'daki arkadaşlarımızı da davet edeceğim. Evet. Neredeydi Instagram'ımız? Hop. Hop. Kaptan ATX açıyorduk yayını ya. Vallahi Kaptan ATX açıyorduk yayını. Böyle canlı diyelim. Kasayı oynayı hayır arkadaşlar. Kasayı linkle vereceğim yine. Her zaman olduğu gibi. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda YouTube'da yayındayız. Toplamda 500 kişiye Zula altını dağıtıyoruz. Zula altından yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar, bu Zula altını dolu kasalardan almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen YouTube'daki Zula Oyun'un kanalına geliyorsunuz. Kasa arkadaşlar toplamda 500 kişiye hediye ediliyor. Sizleri de bekliyoruz. Yayınımızı açtık. YouTube'da Zula Oyun kanalında yayındayız. Yaklaşık bir yarım saat kadar.
Bu arada 40.000 TL nakit para ödüllü güzel bir turnuvadan da sizlere bahsedeceğim. Kaydınızı yaptırmazsanız yaptırmadıysanız eğer buyurun turnuva hakkında da sizlere bol bol bilgi vermeye çalışacağım efendim. Şu anda YouTube Zula Oyun kanalında canlı yayındayız efendim. Hepinizi bekliyoruz. Hem Zula altını kazanmak isteyen hem de güzel ödüllerle konuşamadım. Hem de 40.000 TL nakit para ödüllü turnuva hakkında bilgi almak istiyorsanız hepinizi YouTube'a bekliyoruz. Abi selam abi, seviliyorsun. Bana bir güzellik yap. Sana bir güzellik yaptım. Kıps. Hadi görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Önce bir sohbet edelim. O arada ben de duyurularımı yapayım. Bir Discord'da falan daha duyurmadık yayını. Bugün biraz hızlı girdik yayına. O yüzden biraz acele etmemizde fayda var. Canlı yayında ZA dağıtıyoruz. Ha, everyone yazmayı da unutmuşuz ya. Evet. Burada da duyurumuzu yaptığımıza göre yavaş yavaş toplanıyoruz. Arkadaşlar turnuvadan birazdan bahsedeceğim. Ama şu son duyurularımı da yaparsam daha böyle güzel olacak. Ha bak, bir de hediye klan kasası gelmiş. Evet. Şimdi evet. Sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Arkadaşlar şeyi hazırlayayım ben. Bir sayfamızı hazırlayayım. Hemen o sayfa üzerinden sizlere turnuvayı anlatayım. Hop. Tam düzgününü açalım. Yanlış sayfayı açarsak tabii biraz zor olur.
Şöyle yapalım. Böylece bildirimlerimiz de gelmez. Evet arkadaşlar, şimdi espor.zulaoyun.com'a giriyoruz kayıt için. Burada tekrar bir sayfayı bir yenileyelim. Yani şöyle arada bir sayfayı. Evet. Girdiğimiz zaman zaten ana sayfada karşımıza ne geliyor? 40.000 TL Türk Lirası ödüllü turnuvamızın şöyle bir reklamını görüyorsunuz. Vodafone FreeZone Cup 2021. Ödül çok büyük arkadaşlar. Turnuva 4-5 Aralık'ta gerçekleşecek. Peki bu turnuvanın detayları nedir? Gelin beraber ona bakalım bir. Şöyle tıkladığımız zaman karşımıza güzel bir sayfa açılıyor. Ben sizin için rahat rahat okuyabilmeniz için şu sayfayı bir tık böyle büyüteceğim. Evet, birazcık daha büyütürsem. Evet, şöyle güzel. Arkadaşlar bu turnuvaya nasıl kayıt olunur? Turnuvada burada bir kayıt linkimiz var. Burası üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. En geç 3 Aralık 23.59'a kadar olan kayıtlar kale alınacak. Yani takımınızı kurup başvurmanız için çok fazla zamanınız kalmadı. 3 Aralık ne zamana geliyor? Bugün çarşamba, yarın perşembe, cuma. Cuma akşamı 23.59'a kadar süreniz var. O yüzden hızlı bir şekilde yayında arkadaşlar 500 kişiye ZA verilecek. Evet. ZA kazandır, boş ver turnuvayı. Evet. Bu turnuvaya katılmanız için arkadaşlar buraya tıklayarak kısmına tıklıyorsunuz. Ve karşınıza bakalım ne açılıyor. Bakalım tıklayınca buraya tıklayamadık. He, tıklamışız. Mesela burada e-posta adresinizi yazıp ben buradaki bilgileri doldurmayacağım. Çünkü burada bazı hani gizli bilgiler de istiyor. Telefon numaranı falan görmeyin. Ondan sonra arıyorsunuz. Abi ya bana bir ZA gönder falan diyorsunuz. Şuradan tıklayarak arkadaşlar kayıt olabiliyorsunuz. Bu turnuva nedir arkadaşlar? 2021 turnuvası 4-5 Aralık tarihi arasında bütün Zula oyuncuların takım kurup kayıt olabilecekleri güzel bir turnuva diyor. 40.000 TL nakit para ödülü 40.000 TL ödül havuzu için mücadele ettiği bir turnuva diyor. Burada maç arkadaşlar Zula Espor'dan YouTube ve Twitch kanalında canlı olarak yayınlanıyor. Yani burada bir star olma ihtimaliniz de var. Burada kural setini mutlaka okuyun. Çünkü kural seti demek arkadaşlar turnuvada en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi budur. Kurallara uymanız gerekiyor. Ve şey yapmanız gerekiyor. Evet. Peki ödülü kimler alıyor? Yani nakit para ödülünü kimler kazanıyor? Hemen ona da bakalım. Birinci takım 14.000 TL alıyor ki 14.000 TL birinci takım hadi 5 kişi olsalar bölüşseler bayağı güzel para yapıyor. Bunun haricinde ikinci takım arkadaşlar 1000 TL, 10.000 TL alıyor. Üçüncü takım 7.000 TL alıyor. Ve dördüncü takım da 5.000 TL alıyor. 5 ve 8 arasındaki takımlarda biner lira. Yani her biri biner lira alıyor. Yani 5 kişilerse 200'er TL kazanmış oluyorlar. 5 ve 8. takım. Takım turnuvası arkadaşlar 128 kişilik bir turnuva. 128 takımlık bir turnuva.
O yüzden bence çok acil olarak hızlı hızlı acele ederek bu arkadaşlar şeyden de fırsattan da yararlanın. Peki bu turnuvanın sponsoru FreeZone arkadaşlar. FreeZone'ların Zula oyuncularının avantajları bunlar mı? Hayır değil. Sadece bunlar değil. Biliyorsunuz ki arkadaşlar FreeZone paketi alan arkadaşlar haftalık ve aylık paketlerde Zula altını kazanıyorlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar özellikle Twitch TV izleyenler, biz de Twitch TV hazırlıklarımızı yapıyoruz. Burada turnuvada Twitch TV'den yararlanacak. Evdeyken de olabilir, dışarıdayken de olabilir. Çünkü evdeyken de bazen internette birkaç kişi birden olduğu için internette birkaç kişi birden kullandığınız için kasmalar olabiliyor. Evde de free zone'luysanız eğer veya dışarıdaysanız, neredeyseniz telefonunuzun internetinden kota yemeden Twitch TV'yi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Hatta bunun bir sayfası var. Altta da linkini ben bırakmıştım. Linkini de bir ben onu bir toparlayacağım. Bir onu size göstereceğim. Linkinde bir problem var şu anda. Ha, şeyden dolayıdır o. Az göster. Evet, linki bir YouTube kapatmış. Hemen onu da ekleyeceğim. Free Zone'lar arkadaşlar. Twitch TV internetini yemeden doya doya izleyebiliyorlar. Bu da güzel bir özellik. Sevgili arkadaşlar. Vodafone'luysanız Free Zone'lu olmanızın tam zamanı. Vodafone'luysanız da Vodafone'lu olmanın tam zamanı diyorum. Ben Free Zone'lu olamıyorum arkadaşlar. Çünkü benim yaşım biraz büyük. O yüzden beni Free Zone'lu yapmıyorlar. Anca emekli zone'lu olabiliyorum ben. Ama siz rahat rahat olabilirsiniz. Turnuva hakkında detaylı bilgi espor.zulaoyun.com'da mevcut arkadaşlar. Buraya da girip gerekli bilgileri tekrar siz de kontrol edebilirsiniz. Canlı yayına özel de hediyeleri olacak. O yüzden de katılmayan ama izlemek isteyen arkadaşlar da burada bilgisayar başında beklesinler derim. Özellikle de Free Zone'luysanız arkadaşlar internetinizden yemeden Twitch TV üzerinden de izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi Vodafone FreeZone Cup 2020 kayıtları başlamış. Bununla ilgili bilgimizi verdikten sonra ben şöyle bir ufak bir sayfa geçişinde bulunayım. Bulunamadım. Bulundum. Bulunamadım. Geri geldi mi? Gelmedi. Evet. Şöyle aşağıya aldım. Şöyle sizi karşıma alayım. Şu an geldi karşıma sevgili arkadaşlar. Evet. Ben de olamıyorum. Benim de yaş büyük demiş. Metin Bozaslan da bizim gibi yaşlı bir insan demek ki. Evet, beğeni atmayan şu anda arkadaşlar, beğeni atmayan ben bir 200 kişi görüyorum.
Bir 200 kişi görüyorum arkadaşlar. ZA'yı nasıl alacaksınız arkadaşlar? İki tane link vereceğim. Bir tanesi büyük paket, bir tanesi küçük pakete ait link. İkisini aynı anda vereceğim. Yani aynı anda kimse alamasın diye. Büyük paket, küçük paket, o linklerden tıklayıp 250-250 kasalarınızı alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ATX niye bu kadar yakışıklısın demiş. Efe Konuk. Yağcılara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi diyor ve yayınımıza devam ediyoruz. Diyor ki Can Zula Avrupa players play this tournament diyor. Yani diyor ki ne zaman diyor orada diyor tournament olacak diyor. Ben de mükemmel İngilizcemle cevap veriyorum. Tournament yes. Tournament alright. Cimri ATX versin. Cimri Barış arkadaşlar. Kaptan ATX 2 senelik takipçinim demiş. Ben de sizlerin 2 yıllık takipçisiyim o zaman arkadaşlar. Bakalım hangisi küçük hangisi büyük. Klavye hangi marka? Klavye ben arkadaşlar Logitech kullanıyorum. Bir 5 yıldır falan. Bakın mouse'umda Zula'ya ilk başladığım hafta kendime aldığım bir mouse. Bakın yanları falan gitti. Üstleri böyle şey. Sponsor olmak isteyen varsa hemen <laughs> DM'den yazabilir. Ama tekrar bu mouse'dan alması gerekiyor. Çünkü ben mouse'dan başka mouse'la çalışamıyorum. Çok alışkınım buna. Artı 8 gelmiyor arkadaşlar. Cimri Barış versin. Cimri Barış değil arkadaşlar. Bugün Zula Altını dağıtıyoruz. Cuma günü bir yayınımız daha olacak. O yayında da güzel şeyler olacak. O yayında da güzel şeyler olacak. MB7 ile ilgili önerilerinizi de arkadaşlar değerlendiriyoruz. Onu da takvimimize aldık. Kim Cimri versin o zaman link. Arkadaşlar link hemen yayının başında verilmez. Zula Katar arası turnuva olacak mı? İnşallah ileride. Önümüzde bu tarz turnuvalar olacak mı? İnşallah olur. Yani bu yılı tamamlarız. Herhalde bu yılın son büyük turnuvası diyebiliriz. Vodafone FreeZone Cup için. Tekrar hatırlatıyorum. Neydi? espor.zulaoyun.com'dan başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. FreeZone değilseniz de FreeZone'da olabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir etkinlik. Ben bayılıyorum bu etkinliğe. Ben bayılıyorum bu etkinliğe. Twitter'dan bildirim gelmiş. Neyse. Ah, onu keşke. Hayatımızda alabiliyor muyuz gene? Alamıyoruz. Evet, şurada var. Alçaklara kar yağıyor. Bilmedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Barış. Bir geçmişimize bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bir de size ne göstermek istiyor bu Kaptan ATX. Hemen onu da gösterelim.
Şey var ya böyle yalancı influencer'a gidip. Soranlar olmuş. FreeZone Gaming'in de arkadaşlar aşağıdaki linkinde şu an bir sorun var ama hani Vodafone.com.tr'de gaming sayfasında da bunları görebilirsiniz. Gamer tarifeleri ve gamer paketleri burada arkadaşlar bulunuyor. Şöyle kısaca göstereyim. Burada fiyatları da burada yazıyor zaten. Hani ilgilenmek isteyenler arkadaşlar Vodafone.com.tr'den de Gamer sekmesinin, gaming sekmesinden de yardım alabilirler. Turnuvaya tekrar kayıt olmayı göstereyim mi? Zula Süper Lig'le ilgili arkadaşlar ileride açıklama yapılır. Turnuvaya kayıtı gösterme demişler. Herkes öğrendi mi? Herkes öğrendi mi arkadaşlar? Artı 8 gelmiyor arkadaşlar. E-spor'da yaş 13'e inmez. ATX önümüzde bu tarz turnuvalar olacak, buna cevap verdim. Oyun içi adınızı yazmıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girerken kullandığınız kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bir daha göster diyen olmuş. Bu sefer hakikaten diyen oldu yani. İlginç. Demek ki duyarlı oyuncularımız burada bizleri görmek istiyor. Evet arkadaşlar, espor.zulaoyun.com'a giriyorsunuz. Bakın yapacağınız şey hemen şurada böyle bir şey var. Vodafone FreeZone Cup 2021 yazıyor. 40.000 TL nakit para ödülü var ki zaten turnuva 4 Aralık'ta başlıyor arkadaşlar. Güzel bir tarihte hani ödemelerinizde yani kazanırsanız da güzel de para kazanıyorsunuz. Yeni yıl öncesinde güzel para. Keşke ben de oynayabilmiş olsaydım. Hani sizler kadar oynayabilmiş olsaydım. Herhalde gözüm kapalı bu turnuvaya katılırdım diye düşünüyorum. Evet, link ver daha ne bekleyiz demiş. ATX önümüzde. Oğlum olacak, ben olur diyorum yani. Muhtemelen olur. Bakalım çok verdiğiniz daha geri alın demiş. Tamam o zaman Can Emre'yi hemen dışarı çıkartalım. BR'de de bu tip bir hazırlığımız var evet. Ama hani nakit para ödülü bir turnuva değil ama turnuva hazırlığımız var Battle Royale içinde. Hop çevir ekranı. Canım ekranı çevir. Evet. Peki kazandığınız ZA'larla bugün oyun oynamayalım. Bugün biraz sohbet edelim. Bu sohbet yayınımız olsun. Mesela şimdi ben size bu kasaları dağıttıktan sonra bu parayla ne yapacaksınız? Süper sokak jeton kasası var. Tecrübe sokak. Ben bu kasayı seviyorum. Daha önce de almıştım 100 tane galiba. Ben buradan 500.000 XP çıkarttım arkadaşlar canlı yayında. İki önceki yayın olması lazım. Sınırsız çelik yelek çıkarttım ki gerçekten çok ihtiyacım vardı. Çünkü sürekli almayı unutuyordum. 20.000 XP güzel. 500 oldu. Like'larımız ama istediğim seviyede değil, onu söyleyeyim yani. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar sezon ödülleri yarın yükleniyor. Yeni rank sistemi değil de yeni dönemi, yeni rekabet dönemi yarın başlayacak. Bununla ilgili bir duyurumuz bugün var. Bakalım. Bunu tecrübe sokağı kasasını kullandık. Bana biraz yıldız sokağı kasası var. Semt kasası var. Puan sokağı kasası var. Bu puan sokağı kasasında ne var acaba? Bir haberim daha var. Şimdi onu vereceğim size. 1500 materyal. Güzel. Ben sevdim. 500. Böyle bir ben XP seviyorum abi. ZP sevmiyorum. ZP'm çok var zaten. 10.000 750. Şimdi arkadaşlar yeni bir özellik daha çıktı Zula'da. Artık Zula Pass aldığınız zaman Zula Pass satın al dediğinizde sizin klanınızdaki herkese bir kasa giriyor. Yani sizin satın aldığınız Zula Pass'ten herkese bir kasa gidiyor ve bu kasada ne var? İnşallah kasayı ben burada bulabilirsem eğer. Çünkü biraz kasa bulmakta problem yaşıyorum. Süreden mi çıksak? Tekmil 250 tane falan atmıştır. Bakalım. 250 tane. Zula Pass hediye kasası. Bu kasanın içinde ne var arkadaşlar? 5000'den 50.000'e kadar ZP var. 5000'den 50.000'e kadar XP var. 5-15 yıldız var. Ve bazı silahlarda sınırsız çıkabilir. Yani sizin aldığınız Zula Pass'ten takım arkadaşlarınıza, klan arkadaşlarınıza bu kasadan gidiyor. Bu kasadan bakalım bana 5000 ZP çıktı şu anda. Bir 5000 ZP daha çıktı. Çok üst seviye bir kasa mı? Değil ama zaten ücretsiz kazandığınız bir kasa bu. Yani mesela diyelim ki hemen bir isim okuyorum. Kaan Avcı spam yapmayı bıraktı. Bizim klanda gitti şey aldı. Zula Pass aldı. Hepimize Zula Pass'ten dolayı bu kasadan hediye geliyor ki içerisinde taş atıp da kolunuzun yorulmadığı güzel hediyeler var. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Bakalım. İkili bombaya desen gelir mi? Gelebilir ileride, neden gelmesin? Zula'da her an her şey olabilir. Evet. Şöyle baktım gibi baktığınız gibi arkadaşlar. Bu kasadan da bak 7 tane yıldız geldi. Yani klanınızdaki kişi Zula Pass aldığı zaman artık siz de kazanıyorsunuz. Bence güzel bir geliştirme. Eskiden yıldız diye bir şey yoktu demiş. Eskiden yıldız diye bir şey yoktu. Zula Pass olmadan önce yoktu, evet. Seni sevmeyen seni sevmeye ağır ödüyorum demiş. Oğlum beni bu hayatta bir annem seviyor o kadar. Başka kimse sevmiyor ki.
Bakalım platin süngü kasası geri gelsin demiş bir arkadaş. Yeni yılla ilgili güncelleme gelecek mi? Olabilir. Yani şu an bir bilgim yok. Bu arada Cuma günü için söz verdiğim bir yayın vardı. Karanbit ve ikili bombalı. Cuma günü de o yayını yapacağız. Biz maçı nasıl canlı izleyeceğiz? Arkadaşlar maçlarınızı ZulaOyun Espor kanalından canlı olarak takip edebileceksiniz. Peki. Son olarak son kez arkadaşlar Vodafone FreeZone Cup 2021'den bahsediyorum ve ondan sonra hediyelerinizi veriyorum. İki ayrı link vereceğim, evet. Linki dur hazırlayalım. Linki de hazırlayalım da. Tekmil, tekmil, tekmil. Bu tekmilin telefonu. Dırıdıdıdıdı. Tekmil, tekmil, tekmil. Birazcık sabret, dırırıt, dırırıt. Tekmil sanki şey yazıyor yani. Tövbe yarabbim, büyük küçük yazmış ya. Büyük kasa küçük kasa tekmil. Birazcık şey öğren. Birazcık bir şey öğren ya. Birazcık bir şey öğren. Şimdi sevgili arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Cuma akşamı sona erecek. Yani Cuma akşamı 23.59'daki siz hiçbir zaman işinizi şansa bırakmayın. Bir ödüllü turnuvamız var. Espor.zulaoyun.com üzerinden girip bu e-spor turnuvasına kayıt olabiliyorsunuz. Ödülümüz toplamda 40.000 TL. Birinci takım 14.000 TL kazanıyor. İkinci takım 10.000 TL, öyle öyle düşüyor ki hani ilk 8'e nakit para ödülü var. Ki bu zamanda para altın arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim. Bu turnuvaya kayıt olmak için hemen takımımızı toplayıp bence en geç yarına kadar şeyinizi yapın. Kaydınızı yapın. Öyle son dakikaya bırakmayın. Son dakikada internetiniz kopar, elektriğiniz kesilir, Allah korusun bir şey olur. Aman diyeyim. O yüzden bu turnuvamızda da arkadaşlar sizleri bekliyoruz. Ben şimdi çok uzatmadan lafı şu anda linki de açıklama bölümüne koyacağım. Şöyle açıklama bölümüne koydum ama tekmil sanki ikisine aynı linki mi vermiş? Hayır, yok. Hayır, hayır. Şöyle kaydımızı yaptık. Şu anda açıklama bölümünde arkadaşlar linkleri bulabilirsiniz. Vodafone FreeZone'a da bu güzel turnuva için teşekkür ediyoruz. Vodafone FreeZone'lular internet paketlerinden harcamadan çok rahatlıkla Twitch TV'de bütün yayınları izleyebiliyorlar. Twitch TV'de benim şu an bir yayınım yok ama ileride belki beni de izlersiniz diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum çünkü kasalarında linkini aşağıya ekledim. Kullanıcı adınızı da yazarak bu ödüllerden faydalanabilirsiniz sevgili arkadaşlar diyorum. Son olarak selam göndermek istediğim birkaç kişi var. Onlara selamlarımı göndereyim. İlk olarak selamımı kimseye göndermemeye karar verdim. Şu anda yayını sulandırmamayı düşündüm. Mantıklı da bir karar verdim bence. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki yayın.